Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Survive, ee, Survivor'ın ikinci bölümünde karşınızdayım. Şu an peşimde zombiler var. Ee, şu evi merdivenleri Creative'de yapmadım. Ee, Creative'de bir yaptığım bir yer var. Orayı da şimdi göstereceğim. Evimiz böyle oldu arkadaşlar. Çok kaç tane balta harcadım. Böyle chest, chestler yaptım ama için, içleri boş, daha yerleştirmedim. Burada, burada benim normal eşyalarım. En son öldüm. Nerede olduğunu eşyalarım bilmiyorum. Şunu alalım. Yer çok. Şunu nereye koyayım ya dıştan. Ee, kalsın şimdilik. Şunları falan alalım. Yünümüz bir tane var, Allah kahretsin. Sonra küreği alalım. Creative'da yaptığım yeri göstereyim. Sadece zaten bir tane köpek aldım. Bir de iki tane yün. Yani bunu yaptım kapıyı. E, arkadaşlar şey boyayla boyanıyormuş bunların. E, a, e, bunların tasması ilk defa biliyor, gördüm. Yaptım. E, ben bu evi falan yaparken bayağı bir oldu bunlar. Hiç şey büyütücüyle büyütmedim. Şunu öldürelim. E, bir şey göstereceğim hatta. Şuradan enchant değil. Bir şey alacağım arkadaşlar. Sırf göstermek amaçlı. Nerede o? Nerede lan o? Heh, bon. sekiz tane alalım. E, arkadaşlar eskiden hep hemen büyüyordu. Ama şimdi hemen büyümüyordu hatta. Büyüyor muydu lan? Büyümüyordu. Bir efekt gelmişti, büyüme efekti. Gitti galiba o. Bakayım. He, vallahi bilgisayardayken öyle oluyordu arkadaşlar. Allah. Aa, benim canım karanlıkta mı görünmüyor? Bakayım. Yani. Koşamıyorum. Creeper patladı arkadaşlar burada. Bakın neresi de burada creeperlar patladığında Beatronlar elime geldi. Bunları yiyelim hemen gidelim. Allah! Spider, Spider, Spiderman olmak istemiyorum. Üü. Yün yaparım lan senden. Baltayı neye harcıyorsun?
Her neyse şunları demeç yedirerek öldüremeyiz. Çünkü fazla yüksekte değiliz. Hadi lan sen de geber. He. Hadi. Ne lan? Orada bak bak köylüymüş lan. Nasıl geziyor köpek? Korktum ha. Balkabağı var sandım lan kafasında. Ama kapı çok değişik. Ee, evimize çıkalım. Allah iskelet tamam abi büyüksün. Za vuramadım mal. Sonra skeletonlar niye gelişmiyor? Aa, gelişiyor abi gelişiyorum. Tamam gelişmişim bir. Piç. Şimdi şuradan gidelim. Aa koyun. Piç. Piç bey. Tam senle de yaparım. Gel lan. Gel lan. Sen gelme abi. Gelmedi piç. Şu spider'ı da öldürelim. Nereye gitti? Her neyse biz evimize gidelim. Sabah oluyor. Bak köpeğe bak. Şöyle. Gel lan gel. Kavga mı istiyorsun gel. Ha, gel. Gel gel gel. Ah, alırım ipini. Mal. Ben nerede öldüm? Kapının orada. Bok gibi saçılmış. Şu eti alayım da yerim. Şu gözü yiyeyim bari. Ne yapacaktık? Bir şey yapmayacaktık. Yani şurayı yaptım arkadaşlar. Bayağı kazma gitti. Ama gene güzel olmaya oldu gibi. Batman gibi yer yapmaya çalıştım da olmadı. Tabi böyle yaptım. Olmamış. Çalışma masası gibi bir şey yaptım. Laptop. Buradan da çıkışı var. Şöyle şuradan çıkılıyor. Ya da giriliyor. Güzel oldu. Yani. O ne güzel. Allah. Şöyle çıkalım.
Şöyle tamam. Şimdi bu chest'i yerleştireyim. Gram. Gram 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 gri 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 gram. Gram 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 grim gri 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 gram. Gram gram. Neyse şunu yemekler ve benzeri. Benim hiç fırınım yok mu lan? Kazmam var mı? Hey bari kazmamız varmış. Biraz taş kazalım be. Şuradan atlayalım iş. Hadi be. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, otuz, kırk, altmış, yetmiş, seksen, otuz, doksan, yirmi miydi lan? Amaden. Evet. Creeper'ları pişirmişim. Zombi ile pişirmişim. Şöyle iki sene de Allah Allah gelme yüksek şey. Patla lan. Patlamadı. Ay kömürmüş lan. Adam kömür kaynağı burası. Hep bu kadar kömürümün olmasını istemiştim. Abi büyüksün abi. Abi skeleton da geliyor. Allah kahretsin. Hadi sen kolaysın da. Siktir gidin pezevenkte. Gapple yemeyeceğim. Bunu yiyeyim. Tavşan. Bir de zombi eti yiyeyim. Tamam. Zehirlenmedik iyi. Birazcık daha toplayalım şunlardan. Canımız olana kadar. Yavaş yavaş şöyle gidelim onların oraya. Bu kasam çıkacak. Allah. Kime ne yaptın mal? Öldürdüm lan. Çocuğu. Kömüre ihtiyacımız vardı zaten arkadaşlar. Yani bu videoda on dakika tutabilirim.
Ana ana anam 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 anam. Kaç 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 kaç. Tamam abi, kolay gelsin. Nah gelirsin. Göt. Nereden geldik biz? Biz buradan geldik. Şuradan çıkalım. Üf, köyleri öldürmek lazım ha. Benim ya, ben buraya. Her neyse. Biz toplayalım bu yemekleri. A, a, a. Tamam, oyun yok. Ah, zehirlendik de. Her son oraya daha sonra gideriz. Ha, köylüymüş. Zombi sandım. Şunları bir toplayalım hepsine de ya da birazını. Ondan sonra bitireceğim. Lan bir get yeme lan biraz. Biraz sonra yersin. Şuradan şunları da alayım. Oha lan bunlar ne güzel büyümüş. Lan ben senin yüzünden ölmemiş miydim lan? Get. Yiyelim şimdi. on beş dakika olmadan hemen yapalım. İnternette çok yavaş olduğundan zor gidiyor. E, megabyte'la da gitmiyor. Gigabyte var bende. Beklemede diyor kalıyor. Daha şurada da varmış. on üç dakikada bitiririz. Belki onlardan K S ile yapacağım. Ha, neredesin? Evet.
Ya açık bir ne oldu lan? Ok atma bana, yanarım ha. He, kendi derdindesin oğlum artık. Elle ölürsün öyle göt. Oynamayın lan. Du, du, bizim köpüş ne yapıyor? Kapı. Gelme oğlum. Dur. Şöyle yukarı çıkalım. on beş dakika olsun ya, bırak. yirmi sekiz tane ekmeğimiz oluyor. Şuradan neredeydi o? Ha, bende lan. Şöyle çözelim. on iki tane oluyorsa on iki tane yapalım. Inventory'de yer kalmadı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle yemekleri koyalım. Şunlar pişecek. Şöyle şöyle. Sonra artan var. Şöyle daha varmış. Daha var. Şimdi fırınları iki tane mi? Şöyle pişirelim. Ee, her neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gel gelmiş bulunmaktayız. Ee, like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.